Abi şuradan geç. Gözlerimi açamıyorum. Gözüm yanıyor, burnum yanıyor. Mideme kadar vurdu. Ya of, hayır. No, I will put some air and then I will ride.
Yeah, that's it. So it'll go there. Yeah, it'll go till there.
No no no, Air नहीं चल पाएगा पूरा।
क्यों? बिल्कुल फट गया।
No, बिल्कुल फट गया।
Yes ma'am.
Ha? Nasıl böyle olabilir ya? Herkese yeni bir videodan tekrardan selamlar. Ben Saliha. Bir önceki videoda Jaipur'u biraz gezmiştik. Gerçekten çok hoş, çok hoşuma giden yerler gezdik. Bir önceki videoda küçük bir bahsetmiştim. Planlarımda hafifçe bir değişiklik olacak diye. Onun nedenini açıklayayım. Şimdi planım ne şekilde değişti? Delhi'ye gidiyorum.
Olamaz! Kesinlikle olamaz.
Delhi'ye doğru süreceğim. Motosikletimi vesaire bağladım. Her şeyim hazır. Birazdan yola çıkacağım. Normal şartlar altında benim planım işte Delhi'den motor aldıktan sonra Agra'ya uğrayıp Taç Mahal'i gördükten sonra Rajasthan bölgesini gezip işte Jaipur'dan başlayıp böyle yapabildiğim bir daire çizerek dolaşabileceğim çok güzel yerler vardı. Oraları dolaşmayı düşünüyordum. Fakat sağlık sebeplerinden dolayı şöyle söyleyeyim, bir ilaç kullanıyorum. Onda da güneş ışığına çok fazla çıkmaman gerekiyor. Direkt güneşe maruz kalmasam bile güneşin sıcaklığı sürerken tenimi rahatsız ediyor. Dolayısıyla şöyle bir karar aldık. Biz Pierre'de Kuzeydoğu'yu dolaşıyor durumdaydı bu esnada. Biz işte Rajasthan'da buluşacaktık. Onun birazcık daha orada kalması gerekti. O zaman dedik ki ben de şu anda sıcaktan kaçmış olayım. Zaten 1-2 haftalık zaman diliminde yeteri kadar şehir gördüm <laughs> diye düşünüyorum. Dolayısıyla olabildiğince hızlı bir şekilde doğaya kaçmak istiyorum. Motorumu Delhi'ye doğru sürüyorum. Delhi'de motorumu trene yükleyip Kuzeydoğu'ya doğru gitmeyi düşünüyorum. Neden trene yükleyeceğim? Çünkü aşağı yukarı 2000 kilometrelik bir yol var. Onu sürdüğünde en az bir 10 gün götürecek benden. Dedim ki sürmeyeyim, trene yükleyeyim, trenle beraber gideyim, zamanımı oralarda gezmekle geçireyim diye. Bugünkü yolum 5,5 saat gösteriyor. 1 saat kadar erken başladım diğer günlere göre. 11.30'da başladım. <laughs> Artık kaçta varırım bilmiyorum. <laughs> Hava çok sıcak ve bunaltıyor. Her şey bir yana, uyku bastırınca çok kötü oluyor. Uyku problemi çok sıkıntı. Aslında Sabahleyin böyle dedim ki ya dedim sürsem mi acaba 2000 kilometreyi? Her gün en az 300 kilometre yapsam erken kalkıp. Çünkü burada şimdi altımdaki motorla hani gidebileceğim max 100'e falan gidiyorum yani. Bir de her yerde de 100 basamıyorsun. Bütün yollar böyle mi bilmiyorum ama çok fazla rüzgarlı. O da insanı dövmekten beter ediyor yani. Ben Agra'dan Jaipur'a gelirken hayatımda hiç bu kadar dayak yememiştim herhalde. Mesela daha hızlı gidebilen bir motorla olsa ya da tövbe bismillah, ne oldu? Ben nereye girdim? Niye bu yola girdim? Doğru yola mı girdim? İnşallah. Hayda, kaldık mı burada? Ben galiba, oha ne güzelmiş. Uuu, burası ne? Galiba ben de mi yanlış yola mı girdim? Nedir orası? Motorlara izinli olmayabilir. Şurada Haldirams gördüm. Haldiram güzel, temiz yapıyor. Delhi'deyken buradan gidip yiyordum. Şimdi Haldiram benim Hindistan'ın herhangi bir yerinde çok güvenerek yediğim bir yer. Çok temiz olduğuna inandığım, çünkü mutfağını da zaten görebiliyorsun. Hijyenik, gayet güzel. Daha öncesinden ben yemiştim. Raj Kachori diye bir yemek var. Şu şekilde şunu alıyorlar. Bunun içine böyle yoğurdumsu şeyler dolduruyorlar.
This aloo
Ha? Yeah, aha. Potato okay.
potato.
Aha. Öncesinde altına şöyle yine böyle crispy'li hamur işi okay şeyler koyuyorlar. İçine işte böyle patatesli matatesli şeyler. Bunu yalnız okey. Niye hepsini soruyor? Çünkü ben özellikle daha öncesinde yediğimde böyle içine şu yeşil sosu little bit, just a little bit. İçine o sostan koyuyorlar. Bir de yanında şekerli bir sos var. Ondan koyuyorlar. O ikisi böyle, bir de yoğurt var. Yoğurtla böyle içine onu böyle koyduklarında tatlıyla şekerli birbirine karışıyor. İlk başta güzel aslında. Fena değil ama fazla tamamını bitirdikten sonra bana onun tadı böyle bir midemi rahatsız etmişti. Dolayısıyla şimdi geldiğimde diyorum ki hani hiçbir şekilde şekersiz olmayan bir şekilde yapabilir miyiz diye. İkiletmediler bile, direkt içine normal şey koydular.
क्या क्या लोगे?
Üstünde böyle süslüyorlar. Okay. Normalde o böyle şekerli sosla birlikte onun görünüşü tam olarak şuradaki gibi oluyor. Güzel bir görünüyor. Ya buradakiler gerçekten iyi yapıyor işini. Thank you so much. Thank you. Looks delicious. <laughs> Thank you. Şu şekilde bir şey. İçeride lavaboları temiz, etraf temiz. Yani şuraya bak. <laughs> Kameramı da demin insanlara tuttum ama kameraya böcek şey yapmış, gelmiş galiba. Böcek kanı var. Şeyler arası giderken hep böyle böcekler. Bu daha iyi hal. Jaipur'a gelirken daha kötüydü kaskım. Şu anda yaklaşık yarısını bitirdim. Hiç ara vermeden bitirdim yalnız. Dolayısıyla böyle motordan kalkarken böyle şey katır kutur motordan kalkması birazcık zor oldu. Yani aç da değildim de sadece birazcık kendime gelmeye ihtiyacım var mental olarak. Çünkü gerçekten artık trafik aklım almıyor, öyle söyleyeyim size. Yerken de çekeyim, içinde nasıl göründüğünü görün diye. O diğerleri beraber yiyorsun. Şimdi şu miden küçükse karnını da doyurur, öyle söyleyeyim. Öyle yemekten sonra yolda görüşürüz. Allah. Yani buranın karmaşası yetmiyor. Bu yol gerçekten çok kötüymüş. Böyle ara ara <laughs> yani şu basamak iniyorsun. Ana yolda basamak iniyorsun yere doğru. Motorlar için aşırı tehlikeli. Fark etmiyorum mesela uzaktan. Geliyorum 90'la 100'le. Son anda fark ediyorsun kontrol montra bir şeyler ama olmaya da bilir yani. Göremeye de bilirsin. Ne yapıyor bu, ne yapıyor? Yol temizleme çalışması mı? Yol kirletme çalışması daha doğrusu. Bismillahirrahmanirrahim deyip şunların arasına doğru giriyorum. Yapacak bir şey yok. Akıllılar soldan gidiyor bak. Gördün mü? Pi oraya geçseymişim. Abi ayağını çek, ayağını. <laughs> Vah.
Oh. Var ya, bir şey demiyorum ya. Gerçekten bir şey demiyorum. Çanta çok önüme geldi yani, o da benim tabii ki şeyim, sorunum ama hani orada ben düşsem imkanı yok. <laughs> Durmaz yani. Ezer geçer. O kadar ucuz ki insan hayatı burada. Geçenlerde hostelde Alman bir adamla sohbet ediyorduk. İşte trafik nasıl diye sormuştu. Ben de hani umursamadıklarını söylüyordum. İşte insan hayatı çok ucuz falan deyince. Geçenlerde dedi yolda giderken adam bir tanesi arabayla ineğe çarptı dedi. Bir anda herkes durdu dedi. Bir sessizlik oldu falan. Tabii ki de değerli olan şeyler konusunda kutsallık başka bir şey. Ama insan da kutsaldır be yani. Şimdi Hero'nun şeyi mi burası? Ha, bunlar da çalışanlar var diye değişiyor galiba. <laughs> Hero bana o yanlışı yapmamış olsaydı ben buraya gelecektim. Hero'nun Hindistan'daki üretim tesisine gelecektim. Çok farklı, çok güzel bir üretim tesisi var oranın. Zamanında altın elbiseli adam gelmişti buraya, içeri incelemişti. Kendileri kaybetti. <laughs> Araba egzozundan gözlerim yanıyor şu anda. Aşırı yanıyor. O derece söyleyeyim yani. O da o şekilde anlatayım size nasıl olduğunu trafikte gitmenin. Hele senden önce ben şuradan bir geçeyim. Artık cam mı vurmuş? Ayna mı gitmiş? Umurumda değil. Abi şuradan geç. Gözlerimi açamıyorum. Gözüm yanıyor. Burnum yanıyor. Mideme kadar vurdu. Üf, ay keşke o tarafa geçseydim.
Allah! Nereye geçiyorum? Bu tarafa mı? Burası mı? <laughs> Burası derse ne gülerim ama. Ah. Hello. 200? Please. Thank you. Can I rest a bit? Can I put my bike here and rest? Okay. Thank you. <laughs> Safari yapıyoruz şu anda. Ay. Bak. Ne yapıyorsun ya? Oy. Küçük çaplı kalp krizimsi bir şeyler. Şöyle bak, 20 kilometrede bile hafif serinlik geliyor ya. O bile ilaç gibi geliyor. Sol dört parmağımı hissetmiyorum artık. Allah Allah! Medeniyet! Ha, buradan geçemiyoruz galiba. Henüz medeniyete ulaşamadık, bir saniye. Üf. Allah. <coughs> Da yer altından kayıyor gibi hissediyorum. Allah Allah. Allah'ım ne olur tekerlerime bir şey olmuş olmasın ya. Şunları trafikte çok fazla görüyorum yani. Bu nasıl bir şey ben anlayamıyorum ya.
Ya of, hayır. Ne kadar götürür bu beni ki? Şuradan dönüş var mıdır acaba? Diyorum ki niye bu kadar kötü şey yapıyor? Valla herkes dönüyor. Ben de döneceğim. Şurada petrol istasyonu vardı. İnşallah burada da lastikçi vardır ya. Of, of. 45 dakikalık yolum kaldı. O kadar istemiyorum ki şu anda. Bu yolun bitmesini çok istiyorum. Hiç sürmek istemiyorum. Üstüne de bu olmasaydı ya. Tamamen bitmiş. Hello. Is there any tire fixing? Not air, I think something.
यहाँ पे नहीं लग पाएगा, इस वाला नहीं लग पाएगा।
Huh? Tire fixing?
1 kilometre आगे,
No, not here.
यहाँ पे नहीं है।
Of ya.
का तैयारी करो।
Hello.
Yes ma'am, क्या हो गया?
Mera Patiya Pagat Gaya.
अच्छा, बाइक का Tyre फट गया है ना ma'am?
Maramat.
Bike.
Mera Hindi Beka hai. I'm not from India.
O
Okay. But the tire.
हाँ, yes ma'am, you and bike in tyre फट गया है ना आपकी?
The tire repairing.
हाँ, रिपेयरिंग करना है ma'am.
Do you hear?
हाँ, इसमें ही।
Can you do it?
हाँ, एक minute
Okay. Oh. Gerçekten bu kadar kolay olacak mı göreceğiz.
Ma'am, यहाँ पे नहीं हो पाएगा repairing. Not repairing और not repair, no ma'am.
Not repairing? Where I can find?
आगे जाकर
How long? How many kilometers? 3 kilometer?
Ma'am, 1 kilometre आगे।
This way.
Yes ma'am.
Map?
Rangpuri.
This is English.
आपका तो बहुत हालत खराब भी है। Are you looking for directions by any chance?
Sorry?
Yes.
Are you looking for directions?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
Yes.
Where do you want to go?
हाँ, बाइक का टायर फट गया है और इनको नेपाल रंगपुरी भेजना है English.
The tire repairman.
Is it xpulse 200?
हाँ,
Yeah.
The best way what I do on my bikes is I put a tube inside the bike and go till the puncture shop and change the tire. This is a
Rangpuri.
Rangpuri tak jana hai.
हाँ जी।
He said 1 kilometers.
Straight down on the flyover, you take a right. That's where you get all the tires. The first gear.
No, no, I will put some air and then I will ride.
Yeah, that's it. So it'll go till there. Yeah, it'll go till there.
No no no, Air नहीं चल पाएगा पूरा फट गया।
क्यों? बिल्कुल बढ़िया.
No, बिल्कुल फट गया।
Yes ma'am.
Huh?
हाँ ji ma'am.
You will eventually have to change your tire.
No, just this is not tubeless.
With tube.
हाँ, yes
Yeah.
Tube wala hai.
Yes.
Do now is take the bike on the first gear, stand beside it and take it along. 1.5 kilometers.
U turn मार करके left side
So you take a U-turn and on the right hand side. This happened to me once also. Very bad. I was stuck for 11 <laughs> hours. There is this guy here who repairs. His name is
bike repair गोरा।
Gora Gora. Goa se jo aaya. I forgot his name. So
मेरे pass bike नहीं है।
It's okay. I think it's okay if I put some air and then.
It's not going to hold any air.
it won't hold because it's a tube.
It's totally gone.
With the tube you can't do that.
Okay, thank you so much. <laughs> Thank you so much.
Take care.
<laughs> You too. Bye bye.
भैया ध्यान से जाना।
Hiç derdim tasam yokmuş, hiç yorulmamışım gibi bir de başıma bu geldi. Ne oldu şimdi en son? Birazcık hava bastık. Apka naam kya hai?
Sonu Kumar.
Solu Kumar.
हाँ जी।
Okay, Solu Kumar bana yardım etti. Şimdi bir yer varmış.
Indian Oil Satvir filling station, Indian Oil Satvir filling station pump.
Ha? Okay. <laughs> Şimdi onunla beraber bir yere kadar gideceğiz. Beni tekeri tamir edebileceğim bir yere götürecek. Bisikletiyle beraber ikimiz beraber öyle gideceğiz. İnşallah gidene kadar sıkıntı yapmaz. Bir gidelim bakalım ne olacak. 1,5 kilometre kadar uzaktaymış. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ma'am चले।
Çalo, çale çale. Okay. <laughs> Yani helal olsun ya. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi bagaj çantalar falan ağır ya. Onları dedi çıkar dedi oradaki deminki adam. Onları çıkar dedi işte bir yere koy falan. İşte çocuk dedi ki ben koyarım bisikletime. Dedim ki ağır onlar, hani çok büyük oraya sığmaz hem de ağır taşıyamazsın. Yani helal olsun ya. Ha, burada yer varmış galiba. Burası mı? Tamirci.
Namaste. Kazıklamasınlar diye namaste diyorum şimdi.
20 minutes here.
Ha?
20 minutes.
Done. Okay.
वो पंचर हो रहा है शायद। अरे इन्हें पता ना है ना पंचर को।
क्या चीज का?
और थोड़ा कोई Sit here.
Okay. Okay, thank you. <clears throat> Huh? Okay. Thank you. Good. Thank you. <laughs> Good. Thank you. Valla her motorcu için aynı mıdır bilmiyorum ama ben motorun arkasından tekerini çıkarıp bu şekilde olduğunu görünce içim parçalanıyor ya. Çok üzülüyorum. Çıkardılar şimdi orada artık neresinde ne var onu bulacaklar. Bak bu yöntem şey diyordum ben, öğrenmem lazım ki lazım olduğunda hani yapabileyim, dağda taşta lazım olacaktır diye. Allah çok şükür bütün Ladakh Kaşmir yolu boyunca bir şey olmadı hamdolsun. Demek ki nasibimizde bu varmış. Yok biraz zorlar ya.
अरे ट्यूब डाल दो ना सबसे बढ़िया।
At first this and this one after is this.
Running.
Can you repair this part also?
No repair. No repair.
Really?
No repair.
Nasıl böyle olabilir ya? Yeah.
Tube change. Not repair.
Really? Kitne rupee change? Same?
Same.
Kitne rupee?
150 rupees labor plus 452.
450.
Tube. 600. Hello?
Lastiği değiştirdiler. Lastik içini daha doğrusu. Takıyorlar. Bir şey sürdü etti.
गाड़ी पकड़ ले, गाड़ी गिर जाएगी।
Şundan o kadar anlamak istiyorum ki ya. Bilmediğim bir şey yapsalar hiçbir şey diyemeyeceğim yani. Şu anda bitmiş durumda. Kontrolünü sağladılar. Herhangi bir sıkıntı yok görünüyor. Bitti. İyi durumda. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much to you first of all, and thank you everyone. Thank you. <laughs> Have a good night. Shubhratri.
Şu anda saat 7 çeyrek geçiyor. Ben en geç 6'da hostelde oluyordum normalde. Fakat şu anda işte 1 saat 15 dakika geçti. Hala daha yoldayım ve yaklaşık da yarım saatte bir yolum var. Nasıl oldu, nasıl oldu, neden oldu falan diye düşünüyordum ama geçtiğim yolları hesaba kattığında muhtemelen normal gibi ama ya bilemiyorum. Nasip vardır bir nedeni. Abi <laughs> hani vurmamak, ya vurmak için uğraşıyorum gibi şu an arabaya. Ha, Zostel şurası, tamam. Bu arada size bir sürprizim var. <laughs> Bulunduğum yer yine Paharganj. Dönüp dolaşıp buraya geliyor olmama aşırı derecede uyuz oluyorum ama neyse. Hello sir. Can I park my bike here? There? Okay. Thank you. Gene dönüp dolaşıp Paharganj'a geldim. Neden buraya geldim? Yarın tren istasyonuna gitmem lazım. Tren istasyonuna çok yakın burası. Dolayısıyla hiç git gel yapmayayım. Çünkü motoru bıraktıktan sonra yayan devam etmek zorunda kalacağım için onu istemedim. O yüzden ooo, güzel görünüyor içi. İçi bayağı güzel görünüyor yalnız. Ben sonunda ulaştım. Otele 1 saat süren uğraşlar sonucunda ancak bana yatağımı verebildiler. Hani olur ya böyle bir şeylerle cebelleşirsin, yorgun olarak, argın olarak gelirsin ve böyle hani o yatağa böyle kendini attığın anı tahayyül edersin ya. Böyle tam onu hissediyordum. Buraya gelince böyle tamam dedim ya, okey yani birazdan yatakta olacağım. Abi 1 saat sürdü ya, 1 saat sürdü. Özel yani yok orası olmuyor, burası olmuyor. Şöyle özel öncesinden book etmeme rağmen. Şu anda ben Zostel diye bir otelde kalıyorum. Bu Zostel'in sanırım farklı şehirlerde de franchisingleri var. Yani odaları güzel, temiz duruyor. Fakat en büyük eksiği başta zaten yataklarda herhangi bir perde olmaması eksiği baştan koyuyor. İkincisi tuvaleti beklediğim kadar temiz değil. Dışarıdan görüntüsüyle içeriden görüntüsü çok farklı olduğu için söylüyorum bunu. Ama neyse. İzle. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Başka ne vardı? Ben abone ol. Bildirimleri de açabilirsiniz. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevinçle, huzurla kalın. Bay bay.